Merhabalar YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Herkesin bayramını canı yürekten kutluyorum. Aklımdaki, gönlümdeki kişi diyeceğim ama çok özür dilerim. Bugün pazartesi arkadaşlar. Haftalık açılımımızı yapmak istiyorum. Dilim alışmış aklımdaki, gönlümdeki kişi. Ama onu da inşallah çekmeyi düşünüyorum bir ara. <clears throat> Bu hafta beni neler bekliyor bakalım, maddi manevi her konuda. Neye niyet almak isterseniz. Alma verme dengesine dikkat edelim arkadaşlar. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. Bakalım bu hafta beni neler bekliyor? Bu hafta beni neler bekliyor? Bir gülüşü var, dünya kadar bedel. Bu hafta aile haftası, ailemize geçireceğimiz hafta. Ee, birilerine sırtını, sırtımızı dönmüş olabiliriz veya dönebiliriz arkadaşlar. İkilemde kalacağımız şeyler olabilir, maddi manevi. Ee, biriyle ilgili veya birileriyle ilgili gerçekten bir dargınlık, küslük söz konusu olabilir. Hatta biri, yani bir takım şeyleri yıkılan kuleleri tamamıyla bitirmiş olabiliriz veya olacağız bu hafta içi. Arkadaşlar e, dediğim gibi bu hafta biraz aile haftası olacak. Yani yuva haftası, aile yuva, aile haftası ve Azize kartıyla çok verimli, çok böyle bolluk bereket içinde hafta olabilir. Bizim için e, şanslı bir hafta diyebilirim. Yalnız dediğim gibi e, bir konu, bazı konularda eli kolu bağlı olabiliriz. Çaresiz hissedebiliriz kendimizi. Biraz melankolik olabiliriz. Bazı konulara böyle e, gecikmeli olarak e, biraz e, ne derler hani arkamıza atabiliriz. Aman işte boş ver, yarın yarın diyebiliriz. E, bu hafta biraz niyeyse böyle m, olumsuz e, enerjiler çıktı arkadaşlar. Neden böyle çıktı ben de bilmiyorum ama e, ikilemde olacağız maddi manevi. Bazı şeyleri tamamıyla bitirmiş olacağız, bitireceğiz. Bazı konularda dediğim gibi ele kolu bağlı olacağız. Sırtımızı döndüğümüz insanlar olacak, küs olacağız, dargın olacağız. Ama ailemizi de bol bol vakitler geçirebiliriz. Biraz tartışmalara açık bir hafta olabilir arkadaşlar. Bazı şeyleri e, sarkabiliriz yani aslan adamla. Yani bazı konulara aman işte yarın olsun, öteki gün olsun hani.
Dediğim gibi bu hafta biraz yani e, böyle e, gevşek tutacağız her konuyu. Yani eğitim olsun, aşk olsun, işte bir şeylere önü yani arkamızı dönmek gibi, gitmek gibi, tamamıyla bitirmek gibi. Bu hafta gevşek haftası arkadaşlar. Yani e, kendimizi salacağız herhalde bu hafta. Böyle enerjiler çıktı maalesef. E, her konuda dediğim gibi maddi manevi artık siz neye niyet aldıysanız hani bu videoyu ne zaman dengeleri seyrederseniz bu hafta için geçerli tabi. E, zaman zamanla değil arkadaşlar. Yani bu hafta dediğim gibi bitişler var, sonlanmalar var, arkaya resmen dönmek var, bitişler var. E, bir şeyleri gerçekten yani zamana bırakmak, akışa bırakmak var. E, dediğim gibi yani kendimize yeni bir yön çizmek var. Öyle diyeyim arkadaşlar. E, bu e, yani açınım böyleydi. Yani biraz yani olumsuz enerjiler geldi. Niye geldi bilmiyorum, o kadar karıştırmama rağmen. Hayırlısı olsun. Böyle olması gerekiyormuş. Böyle çıkması gerekiyormuş ve benim de böyle size yansıtmam gerekiyormuş arkadaşlar. Ama ikilimde kalacağımız e, yani son iki üç hafta, aman son iki üç gün pardon. Yani e, bir ikilim para ikilisine yani ikilimde düşeceğimiz bir zaman olacak. Cuma, cumartesi, pazar. Dediğim gibi arkadaşlar kendimize dikkat edelim her konuda. E, alacağımız kararlara dikkat edelim. Tedbirli olalım karşı taraf için. Yani veya bizi kötü etkileyen enerjiler için. E, biraz böyle olumsuz çıkıyor ama kusura bakmayın. Dediğim gibi e, yani söyleyeceğim bir şey de yok arkadaşlar. Çünkü e, kart seçmek istemiyorum. Neyse onu söylüyorum. Dediğim gibi biraz dikkat haftası olacak bu hafta boyunca. Biraz melankolik olabiliriz. Kendimizi çok fazla verebiliriz bir şeylere. Dinleme haftası olacak. E, dediğim gibi bazı konularda kendimizi çaresiz hissedebiliriz ama e, bundan kurtulacağız inşallah Allah'ın izniyle. O da biz kendimizin elinde bir şey. Dediğim gibi biraz yani e, her şeyi biz yapmayalım bir şeyleri. Herhalde onun da vermiş olduğu enerji var maalesef. Hani çok yorgunluk, böyle bezmişlik e, sendromu derler ya. Hakikaten öyle bir şey var yani. O yüzden e, yani hakkımızda hayırlısı. Ya bitişler içinde e, gerçekten küslük, dargınlık içinde. Yani tabii ki bayramdan dargınlar, küsler barışsın ama eğer gerçekten e, size hizmet etmiyorsa bazı enerjiler, onları da tamamıyla hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Bu açının böyleydi canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.